Arkada, arkadaşlar merhaba. Bugün pasta resmi yapacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım resim çizmeye. İlk bir tane bir dikdörtgen büyük bir tane çizeceğiz. Arkadaşlar böyle bir tane bir şey. Şimdi size ikinci aşamayı göstereceğim. Şimdi de mumları çizeceğiz. Mumları istediğiniz kadar çizebilirsiniz. Ama ya da bir tane böyle bir tane ya da böyle bir tane çizin ya da şöyle bir tane çizin. Tamam hadi ama şöyle çizmeyin. Böyle çizmeyin. Çünkü öyle olmaz. Pastalar böyle çizilir. Ama ben böyle çizeceğim. Dikdörtgenin düzgününde çizeceğim. Şimdi de arkadaşlar süzlere geçtik. Böyle bir tane bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar mumları. Videoyu resim çizdiğim için biraz sessize alacağım. Altına şöyle bir tane çizgi çizeceğiz. Şimdi de daire çizimini yapacağız. Siz az da yapabilirsiniz ama ben çok yaptım. Hadi şimdi üçüncü aşamaya geçelim. Şunun altına hep çizgi çizin yaptıktan sonra arkadaşlar. Böyle bir şey. Şimdi bir tane en sonunda tabağa geçeceğiz. Hadi şimdi biz üçüncü aşamaya geçelim.
Üçüncü aşamada bir tane bir kalpli süsleri olacak. Pastamız bitti. Şimdi tabağa geçtik. Tabakta böyle bir şey. Siz istediğiniz renge çizebilirsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Baba çizdim, bak nasıl bir şey diyor.
Aa, Ecem çok güzel çizmişsin. Hani kanal çektin mi videoyu?
Çektim.
Hani ben de izleyeyim.